Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün Emir yok yanımda, tek başıma video çekmeye çalışacağım. Videoya geçeceğim ama video geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın ve videoya geçelim. İyi seyirler. Tek başıma bugün gerçek maç oynayacağım. Umarım bu maçı Afrikanet'ten yenebilirim. Evet, umarım. Rakibimiz hızlı başladı. Uzun top. Umarım maç sonundadır. Evet. Şu an uzun top oynadım. İnternet bağlantısı kötü. Ay, arkadaşlar geldi. Evet arkadaşlar. Dondum. Evet şimdi o kim? Anlayamadım. Alisson Becker. Şimdi Alisson Becker. Alisson Becker'le uzun bir top. Şimdi Mbappe'ye doğru olmadı. Şimdi top Alvarez'ki sanırım, evet. Toni Kroos. Uzun top. Alisson Becker. Alisson Becker. Cristiano Ronaldo, Erling Haaland, Kylian Mbappe nasıl kontrol edemiyor? Bir değişiklik. Evet. Mbappe çıkıyor. De Bruyne giriyor. İbrahimovic giriyor. Erling Haaland çıkıyor. Ve Yusuf Yazıcı giriyor. Pardon, hayır ya. Ve arkadaşlar Yusuf Yazıcı giriyor. Salah çıkıyor. Evet. Şimdi o kim? Salah. Alvarez kaptırdı mı? Hayır hakem. Ve sarı kart Alvarez. Neymar Junior. Hareketlendirdik. De Bruyne istediğim gibi oldu. Şimdi Neymar'dan da prese vuracağız. Neymar. Güzel gitti ama olmadı. Değişik bir şey dedim arkadaşlar. Şimdi o top Stuttgart. Şimdi umarım Van Dijk. Van Dijk orada. Hadi Yusuf. İnternet izin vermedi. Morata. Şimdi Morata. Şimdi Giardar. Gol mü? Evet, gol. 1-0'lık önderliği var rakibimizin. Yapacak bir şey yok. Umarım bu maçı çeviririz. Bu arada arkadaşlar arkadan gelen seslerden özür dilerim. Neymar. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı. Çok güzel hareket. Şimdi Yusuf. İnternet ne yapmaya çalışıyorsun? Gerçekten yani internetin ne yapmaya çalıştığını anlayamıyorum.
Şimdi Lukaku, Morata ama yeter. Ya arkadaşlar oyun bana karşı video başı. Yani artık yani açık açık söyledim yani bu ne? İnternet yine acaba bir şey yapmaya çalışacak mı? Hadi De Bruyne. Şimdi De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Çektik. Orta. Vur Yusuf. Vur Neymar. Ya abi yeter. Şimdi Meri ve maç bitir hakem. Bitirme hakem. Şimdi oh, oyun of. Suçra. Olmadı. Birinci yarı bitti. Ben değişiklik olmaz. Şimdi Cristiano Ronaldo, Neymar, De Bruyne, Jordi Alba. Olmadı. İkinci pozisyon. Jordi Alba hadi oğlum. Şimdi orta. Hadi Yusuf. Yusuf Yazıcı. Ronaldo atar herhalde. Ronaldo. Cristiano Ronaldo skoru eşit yapıyor. Seyredelim. Gol. Yusuf Yazıcı. Cristiano Ronaldo. Ve gol. Evet şimdi bir birlik beraberlik söz konusu. Toni Kroos uzun top. Allah'ım çok büyük tehlike. Alisson Becker. De Bruyne. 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 Ortaya açtı. Ronaldo! Kaleci son anda. Şu muhteşem bir kurtarış. Maça devam edecek. Ortayı Messi ile açacağız. Her zamanki taktiğimiz. Ramos gelmedi. Okaka. Okaka geliyor. Tam Meri'ye görev bölgesinde. Şimdi Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, De Bruyne, İbrahimovic, Cristiano Ronaldo, Ronaldo direkt inanılmaz. Şimdi Virgil van Dijk. İnternet. Şimdi uzun top. Çok tehlikeli geliyorlar. Şimdi Morata. Morata. Hayır, hayır. Hakem bir şey yok dedi. Evet, devam. Top Alisson Becker'de. Alisson Becker. Şimdi Okaka. Okaka. Şimdi çok tehlikeli Merih Demiral. Şimdi uzun top oynuyoruz. Çok tehlikeli geliyoruz Yusuf Yazıcı'ya. Yusuf Yazıcı'ya. Yusuf Yazıcı'ya. Yusuf Yazıcı'ya. Yusuf Yazıcı'ya çıkarttık. İbrahimovic. İbrahimovic. Mükemmel bir gol. Golümüz geldi. Şimdi video devam ediyor. Şimdi çok tehlikeli geliyor. O kim? Göremiyoruz. Lukaku. Umarım olmaz. Umarım. Ne oluyor? Anlayamıyorum. Bir şey oluyor arkadaşlar. Hakem. Hakem yeter hakem. Şimdi hakem faul. Şimdi ve kart yok ama bize. Şimdi umarım bu maç bizimdir. Suçar. Suçar. Şimdi Çuvarlar. Çok tehlikeli abi. Hayır abi hayır abi hayır. Şimdi inanılmaz tehlikeli. Ve dik kes ve maç bitecek mi? Maç bitti. Evet arkadaşlar. Ama bir videonun da sonuna geldik. Tamam. Evet arkadaşlar. Güzel bir videodu. Emir'le videoların neden gelmediğini merak edenler için Emir internet kafeye gitti. Ben de şu an evdeyim. Tek başıma yine sizi yalnız bırakmayayım diye video çektim. Evet arkadaşlar. 2-1'lik skorla galip ayrıldık ve bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu kapatacağım ama video kapatmadan önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.